Bir sakinle bir durul. Tamam kız orada cezasını çekiyor. Sen Murat Bey'e anlat. Ne oldu he?
Aa, ben adamı unuttum.
Onda mı soğukta unuttun?
Onu paspasın üstünde unutmuş. El elde baş başta.
Yanından kaçıp gittim Hayriye. Şimdi kim bilir ne düşünüyordur.
Aa, kız ne düşünecek be?
Kız evi.
Naz evi.
Ya bir doğru düzgün anlat ya. Evlenme teklifi nasıldı? Gerçekten böyle içten miydi yoksa böyle formalite gibi miydi?
Ben de tam anlamadım Hayriye. İşte böyle formalite evliliği diye düşündüm ben. Sonra kavga ettik.
Sen zaten maşallah bugün herkesi sıradan geçirdin kardeşim.
Ya işte kavga edince ben gidiyorum dedim. Madem formalite ben İlkan'la evleneyim dedim. Hem ikimiz de üzülmeyiz, bu iş kapanır biter dedim. Sonra tam gidiyordum, kapıda tuttu beni.
Ana, bir şey olmuş, bu yanaklar al al oldu, benim kulak alerjim gibi. Anam.
Ne oldu kız?
Sonra öptü.
Öptü mü? Ay, bağırma, yavaş yavaş.
Nasıl öptü? Nasıl öptü? Nasıl öptü abla ya? Dudağından mı öptü? Abla sen o iki çocuğu nasıl yaptın ya? Araya zaman girdi herhalde, unuttun ha. Sus kız. Nasıl öptü? Boynundan öptü mü? Böyle böyle uzun buraya doğru mu yoksa böyle?
Hayriye sus tamam.